Nereye gidiyoruz ya?
Eve gittiğimde annem uyuyordu. Babama dedim biz köye gideceğiz diye. Aşırı hoşuna gitti.
dokuz yaşında ya.
Sonra da gelmiş diyor ki sakın ağaca çıkıp düşme. Aynen dokuz yaşındaki çocuğa verilmesi gereken öğütler değil. Ben dedim hanım ağalar ağaca çıkmazlar.
Ne haberler?
Köpekler <laughs> oynarlar. Yemek saatinde yemeğe gelirler. Gelirler. Yemek yapmazlar. Good morning. Dadadadam. Hemen hızlı bir şekilde kahvaltımızı yaptık. Açma poğaça tarzında. Ee, burası bir çay bahçesi. Çocukluğumuzdan beri hep her gün geldiğimiz bir yer yani. Ee, dediğim gibi hızlı bir şekilde kahvaltı yaptık. Birazdan yola çıkacağız ve bakalım bizi neler bekliyor. <laughs> Bunu yaparken
Ürünlerimiz kaliteli ve güzeldir.
abi açma.
Kova!
Çalıştığımı görsünler. Bunu nereye götürüyorum paşa?
Oraya götür. Şey getir. Eylül. Full kesinti şu an.
Özür dilerim.
Yeni kova versene alo.
Nerede ki kova?
Hadi hadi hadi.
Önünde var kova, görmüyor musun?
Evet şu an bir taktiğini anladım. Çekerken çok sert çekmemek gerekiyor. Nasıl denk geliyor anlayamadım.
Aga ben şu an her döktüğüm elma için üzülüyorum.
Yüksek bir dans.
Var ya üstüme dökeceğim diye o kadar korktum.
Oğlum ben de diyorum niye bu kadar?
Burada benim.
Peyami, ben alkış yapayım sen oyna kanka.
Hadi lan orada.
Hadi cheese,
Videoya bir neşe gelsin.
Cheers yapın.
cheese hadi. Ayağını kaldıracağım mı?
İş planımız şöyle. Çocuklar topladıkça ben bunları gelip böyle boylarına ayırıyorum. Az önce kısa bir mola verdik. Çay falan içtik. Şimdi devam ediyoruz. <gasps> Kasaların hepsi doldu. Boş kasa bekliyorum şu anda devam etmek için. Sanırım istemeden küçük bir mola vermiş oldum.
Şu an oturduğum yer biraz böyle yol kenarı gibi sayılır. Bana demiyorlar galiba. Oturduğum yer biraz yol kenarı gibi sayılır. Yani işçiler gelip geçiyor. Köylüler falan. Kamerayı görünce tabii herkes önce bir garip garip bakıyor. Şoka giriyorlar. <laughs> Çok güzel ya. Mis gibi hava. Keşke hep arka planım bu olsa. Pardon da buraya yatıp niye bana haber vermiyorsunuz?
Reis şimdi çöktük.
Şimdi yattık. Bak götüm yeni yer götürdü. <laughs> Yeni ısınmıştır.
Kabul etmiyorum.
Sedye. Kalkın hadi hadi.
Tek başıma oturuyorum orada.
Kırbaçlı.
Bakın bahçede ne buldum. Küçükken dilek dileyip bunları üflüyorduk. Uçarsa kabul olacak, uçmazsa olmayacak falan filan. Şimdi yapacağım bakalım. Çok güzel. Aşkısı. Evet, akşam oldu. Ee, işimiz bitti. Tabii ki de bu saate kadar. Ben tabii dönüş yolunda bayağı bir uyumuşum. Şu an hepimiz salak gibiyiz.
Yo değil.
<laughs> Ben salak gibiyim valla. Peyami de gitti.
Onu bilemem.
Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik. <laughs> Şu an mutluyum ama
Arkamızda bir teyze yürüyor.
sadece eve gidip duş alıp uyumak istiyorum. Ay çok karanlık. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu tarz içerikler görmek isterseniz benden yorum olarak yazmanız yeterli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Uçuyorum.
Hadi buyurun.
O ne demek?
Tamam mıyız? Gidiyor muyuz?
He.